E, oldukça geniş ama öne, öne çıkan notlar bunlardı. Tabii diğer yandan bir yanda Avrupa Şampiyonası var ancak bir yanda doğal olarak yeni sezon hazırlıkları var. Transfer dönemi de gündemde ve demin de ifade ettiğiniz gibi e, bir dönem Roma'da oynayan, Galatasaray'a gelen, ardından Aston Villa'ya giden genç yıldız oyuncu ki Zaniolo Türk Milli, İtalya milli takımında dahil edilmedi. Çünkü son dönemlerde beklenen başarıyı pek e, e, görememişti Spalletti. Ancak e, tabii İtalyan spor medyasında çıkan çok haber var Zaniolo ile ilgili. Galatasaray'dan ayrılacağı kesin gözüyle bakıyor ve İtalya'ya gelmek, geri dönmek istediği yönde bilgiler var ki menajeri Claudio Vigorelli de bu yöndeki haberleri doğruladı. Kendisiyle telefon görüşmesinde yaptım. Ancak çok geniş ve uzun bir bilgi paylaşmak istemedi. Ancak şunu söyledi ve İtalyan medyasına da yansıyan bilgiler bunlar zaten. İtalya'da görüştüğümüz kulüpler var. Bunlardan biri Atalanta, diğeri Fiorentina dedi ve ancak şunu da söyleyebilirim. Corriere dello Sport'un genel yayın yönetmeni arkadaşımla da konuştum. Dedim sana göre hangi takım daha biraz daha biliyorsunuz bu camiayı işten daha iyi tanıdığı için Atalanta'nın daha yakın olduğunu söylüyorlar Zaniolo'yu transfer etmek için. Ancak Fiorentina da ısrarlı bir şekilde. Tabii burada önemli detay şu: İtalya'ya geri döneceği büyük olasılıkla kaçınılmaz bir gerçek. Hangi takıma gideceği ise tartışılan konu şu. Galatasaray'ın istediği bir rakam var. Ancak İtalyan medyasına biliyorsunuz bu sayılar, rakamlar değişebiliyor. Ee, Fiorentina yirmi iki yirmi üç milyon diye bilgi paylaşılmış bugün spor medyasında. Atalanta ise yirmi milyon şeklinde bir teklif sunmuş. Ancak tabii e, transfer dönemi biraz daha uzun. Bu belki biraz daha böyle sürebilir ama e, Zaniolo'nun e, Atalanta'ya gitme ihtimalinin yüksek olduğu bilgilerini paylaşabiliriz. Tabii transfer döneminde biliyorsunuz çok haberler çıkıyor, e, dedikodu çıkıyor. Gündemi biraz daha hareketlendirmek için farklı rakamlar çıkıyor. Ama bir gerçek var. Zaniolo Türkiye'den ayrılmak ve İtalya'ya geri dönmek istedi. Bakalım hangi takımı tercih edecek Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra, bunu da belki önümüzdeki günlerde görebiliriz. Yakında bunun gerçek yüzü de, gerçek haberler, yani gerçek pardon bu, bu, bu yöndeki haberlerin daha önümüzdeki günlerde netleşebileceğini düşünüyorum. Evet Ceyda, sorunuz yoksa kısaca aktaracağım notlar şimdilik bunlardı. Hem transfer döneminde Zaniolo'nun ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Hem de İtalya'da yansıyan spor medyasıyla ilgili spor medyasına yansıyan notları paylaştım.
Dündar Keşaplı.
Kısaca aktaracağım notlar bunlardı.
Evet, vazgeçti galiba sonunda.
Evet.
<laughs> Biz sizi de riske atmayalım. Ee, galiba vazgeçti sonunda. Ee, fark edemeyeceğim.
Evet yani <laughs> ısrarlı bir şekilde evet fark etmeye çalıştım.
<laughs> Fark edemeyeceğini anladık. <laughs>
<laughs> Hayır, bak bir yanda bakıyorum yayın var, bir yanda alan dar e, ama
Peki.
Canlı yayın kazası.
e, yani ısrarlı bir şekilde <laughs> orada neyse fark et,
Israrlı bir şekilde girmeye çalıştı ama vazgeçti galiba. Peki, çok teşekkür ediyoruz Dündar Keşaplı.
ekrana evet Aspor'un Aspor'un güzelliğini evet teşekkür ederim. <laughs> İyi yayınlar.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Size de iyi günler diliyoruz. Her zaman olduğu gibi İtalya'da deyince Dündar Keşaplı gelişmeleri en doğru ve hızlı bir şekilde bizimle paylaşmayı sürdürüyor.
Bu şey bir Avrupa Şampiyonası ile alakalı bir not daha düşmüştüm.
Kendisine teşekkür ederim.
Onu söylemem, söyleyebilirsem.
Tabii ki buyurun hocam.
Şey,